Merhaba değerli izleyenler, tekrar merhaba sizlere. Eczacı Mahmut Bilgiç'le bitkisel tedavi üzerine konuşuyoruz. Kendisi bitkidir, doğaldır, zararsızdır anlayışının yanlış olduğunu söyledi. Neden böyle olduğunu bize şimdi izah edecek Mahmut Bey.
Hı hı.
Evet Mahmut Bey, fitoterapiye tekrar bir tekrar adım atalım.
Fitoterapinin tanımıyla baş, fitoterapinin tanımıyla başlayalım. Şimdi e, bitkiler karbondioksit, su ve güneş ışığını kullanarak fotosentez yoluyla oksijen yayarlar.
Hı hı.
Biz oksijenli solunum yapan canlılarız, yaratıklarız. Yani aslında bitkiler hem bir taraftan havanın oksijenini üretirlerken bir taraftan da bünyelerinde sentezledikleri bu bileşiklerle bizim besin ihtiyacımızı karşılarlar. Bu anlamda her bir bitkiye bir kimya fabrikası olarak bakabiliriz.
Hı hı.
Fakat bitkilerden bazıları besin özelliği olmanın çok daha ötesinde, çok daha üstünde, bünyesinde barındırdıkları bu bileşikler sayesinde bedenimize girdiğinde farmakolojik, fizyolojik özellikler gösterirler. İlaç değeri taşırlar.
Hı hı.
İşte bu bitkilerle, biz bunlara tırnak içinde tıbbi bitkiler diyoruz. Bu bitkilerle yapılan korunma, destek ve tedaviyi içeren bütün uygulamaların hepsine fitoterapi diyoruz. Yeryüzünde yaklaşık yedi yüz elli bin ila bir milyon bitki olduğu sanılıyor. Bunların bir fito bitki anlamında fitoterapi, bitkilerle yapılan tedavi, korunma, destek, tedavi.
Fito da bitki anlamına geliyor zaten. Evet. Bitki tedavisi. Evet. Hı hı.
yedi yüz elli bin ila bir milyon bitki olduğu sanılıyor. Bunların beş yüz bin tanesi isimlendirilmiş ve bunların yaklaşık yirmi bin tanesi tıbbi değer taşıyor.
Evet.
İlaç özelliği taşıyor. Ve bunların bugünümüzde en çok beş yüz altı yüz tanesi çok aktif olarak kullanılıyor. Eskiden bitkilerin hangi hastalıkta kullanılacağına dair imza doktrini denen, yaratıcının imzası denen bir model geliştirilmiş. Yani adeta bu modele göre Cenab-ı Hak bitkilerin ne için kullanılacağını onun renklerine, şekillerine bir imza, bir mühür gibi basmış. Örnek, sarı bitkiler sarılık hastasında, kırmızı bitkiler kan hastalıklarında ya da böyle e, kök bitkiler başka hastalıklarda, kalp şeklinde olan bitkiler kalp hastalıklarında gibi, yani şekilleriyle ve renkleriyle hangi hastalıklar arasında kurulacağı arasında bir bağlantı kurulmuş. Biz buna imza doktrini diyoruz. Fakat günümüzde bu teorinin ne kadar doğru olduğunu bilinmese de artık bitkilerin yararlı ya da zararlı etkilerinin, ilaç ya da zehir etkilerinin içerisinde barındırdıkları bileşikler sayesinde olduğunu biliyoruz. Ve biz bunlara fitokimyasallar diyoruz. Hani dedik ya, her bir bitki aslında bir kimya fabrikası olarak bakabiliriz. Yani bitkisel kimyasallar, bitkisel bileşikler.
Dolayısıyla bunu bildik. iki yüz üç yüz sene önce alkolün keşfinden sonra özellikle alkolde hazırlanan, alkol ve su karışımıyla hazırlanan tentürlerin eczacıların çok daha etkili olduklarını gözlediler. Tabii ben insanlara alkollü tentür kullanmalarını tavsiye etmiyorum. Öyle bir niyetim yok. Burada tarihi gelişiminden bahsediyorum. Ve yeni bir dönem başladı Ülkü Hanım. Galenik dönem. Burada vurgulamak istediğimiz şey bu bitkinin içindeki bu kimyasalların, fitokimyasalların en üstün verimde alınabilmesi.
Hı hı.
Biz bunları ne kadar o çözücüye, solvente alabilirsek o derece bunları yüksek konsantrasyonda elde etmiş olacağız ve o derece daha çok yararlanmış olacağız. İşte biz buna ne diyoruz? Moleküler farmakognozi. Moleküler farmakognozide şu yapılır.
Evet.
Bir bitkinin içindeki kimyasallar tespit edilir. Onun için en uygun solvent bulunur. Çünkü kimyada biliyorsunuz biz çok kimya okuduk. Benzer benzerde çözünür bir kanun var.
Hı hı.
Ve o çözündürüldükten sonra uçurma işlemi, çekme işlemi yapılır ve arta kalan e, bal kıvamında bizim hülasa dediğimiz e, kıvamdaki bu madde liyofilizasyonla tozlaştırılır. Tablet, kapsül, şurup veya intravenöz e, olarak bir farmasötik şekil alır. Yani bugünkü fitoterapide bitkinin içindeki etkili maddelerin çekilmesi, tozlaştırılması ve bizim alabileceğimiz bir şekle getirilmesi vardır.
Bir solventle, bir çözücüyle.
Neden? Tabii neden? Çünkü tedavi eşittir uygun doz, uygun süre ve uyunçtur. Uyunç nedir? Kişinin bunu düzenli kullanabilmesi için bir şekle getirilmesidir.
Şimdi Mahmut Bey, solvent olarak en çok, en yaygın olarak kullanılan etil alkol.
Evet.
Sizin kendi ilaçlarınızı hazırlarken solvent olarak kullandığınız daha farklı e, maddeler var mı?
Ben e, hayır, e, o şekilde bir üretim yapmıyorum. Ben özellikle mesela meyanlı bitkisel karışımda yüzde yüz saflaştırılmış ve toz haline getirilmiş, liyofilizasyon işleminden geçirilmiş olan meyan kökü özü ve içerisindeki diğer bitki özlerini kullanıyorum.
Hazırlama tekniğiniz daha farklı.
Evet, hazırlama tekniğim böyle.
Ee, Sizin tabii fitoterapi hakkında e, röportajlarınızda e, bir takım açıklamalarınız var. Onları zannediyorum konuşmadık. Onlardan da bahsedelim biraz.
Tabii ki.
E, bir hocamızın sözü gerçi bu ama e, Metin Tenker hocamızın değil mi?
Hı hı, evet, ondan aldım.
<laughs> Evet.
Evet, çok severim.
E, güzel bir aslında tanımlama.
Evet. <laughs>
Diyorsunuz ki fitoterapi yani bitki tedavisi, bitkiyi sadece haşlayıp içmek değildir.
Evet. Evet. Evet.
E, ve e, gerçi biraz tabii esprileştik program öncesi ama kadın programlarında e, çeşni amaçlı kullanılacak e, <laughs> bir tedavi de değildir.
İsterseniz ben onu, isterseniz ben onu da...
Ben de size şöyle bir eleştiri getirdim.
Buyurun.
Neden kadın programlarındaki baharatlı çeşnilerle uğraşıyorsunuz dedim.
Buyurun. <laughs> Anlatayım.
E, çünkü bugün gençlerin ketçap vesaire tarzı soslar yemesindense Keşke baharatlı çeşniler yesek ama sizin de kastettiğiniz şey çok daha farklı. Biz onu anlıyoruz bir eczacı olarak.
Evet.
Fitoterapinin doğru anlaşılması açısından. Ee, tabii ki e, sadece toz etmek, haşlamak falan bunlar bitkisel tedavi değil.
Evet. Evet.
Onun içerisindeki etken maddenin bir solventle çözülerek ya da başka bir teknikle içerisindeki o e, kimyasal madde diyoruz ama bitkisel kimyasal maddenin e, elde edilmesi, alınması bir şekilde.
Evet. Kesinlikle. Yüksek saflıkta elde edilmesi. Evet. Evet. Ve onun farmasötik bir şekilde alınması. Efendim çay demliyorsunuz ama içerisinde kaç miligram etken madde olduğunu nereden bileceksiniz? Uyunç dedik. Bir kere bitkiler su içerisinde diğer solventlerde olduğu kadar çözünmüyor. Bu bir dezavantaj.
Evet.
Sıcak uyguluyorsunuz. O onların çoğunu götürüyor. Bu başka bir dezavantaj. Sonra bozuluyor. Su iki günde bozulur. Bu başka bir dezavantaj. İşte ben aslında Ülkü Hanım doğru bilgiye ulaşmanın ilk yolu yeni bir bilgi, dataya yeni bir bilgi eklemek değil.
Hı hı.
İşe yaramaz odun yığınlarını yakmak. Dolayısıyla bir doğru bilgiye ulaşmak için önce onun ne olmadığını bilmek daha avantajlı. Ben o yüzden Mekin Hocam'ın o cümlesini çok sevdim.
Onları yakmak e, <laughs> zor değil mi? <laughs> Evet.
İsterseniz onu tekrar edeyim.
Tabii.
Diyorum ki fitoterapi bitkiyi haşlayıp içmek demek değildir.
Hı hı.
Ve yine fitoterapi akşamüstü bir kadın programında yemek tarifinin yanında domates sosuyla iyi giden bir çeşni hiç değildir.
Hı hı.
Saç çıkarma konusunda yüzde yüz garanti veren saç losyonu satıcısı kel işportacılarla mucizevi iyileşmeler vaat eden, bol keseden atanlarla bu iş olmaz. Bu işin gerçek sahipleri eczacılar üstlenecekler ve bu işi hakkıyla ifa edecekler. Örnek, deve dikeni tohum ekstresi ne diyor burada? iki yüz miligram. Ne aldığınızı ve ne kadar aldığınızı biliyorsunuz.
Evet.
Propolis bin miligram, alfa lipoik asit altı yüz miligram. Bakın doz var ve süre var. Biz süre vermek zorundasınız. Mesela testere palmiyesi prostat sağlığında çok önemli. Efendim üç yüz miligram diyor mesela. Örnek. Yani ne kadar aldığınız ve hangi yüksek saflık derecesinde aldığınız çok çok önemli. Bu açıdan bu sözü söylüyoruz. Bir de bitkilerle tedavide şu çok önemli. Hani bir atasözü vardır. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Adeta organlarla bitkilerde böyle bir çekim kuvveti vardır Ülkü Hanım.
Hı hı.
Ben de diyorum ki bana organınızı söyleyin, ben size onun <laughs> bitkisini söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela gastrit ve ülserde ilk bitki meyandır. Benim bu, bunu boşuna meyanı seçmedim.
Hı hı.
Göz derseniz yaban mersini derim. Kalp derseniz alıç derim.
Hı hı.
Karaciğer derseniz deve dikeni tohumu derim. Safra kesesi derseniz kara hindiba derim. Derim de derim. Yani bir çekim kuvveti vardır. Burada bunu belirlemek çok önemli ve bugün bunlar bilimsel klinik testlerle kanıtlanmıştır. Bir başka şey ise doğru kişi, doğru bilgi ve doğru ürün halkalarıdır, üçlemesidir. Doğru kişi aslında bir komisyondur Ülkü Hanım. Yani içerisinde doktorun, ortak akıldır, ortak akıl. İçerisinde doktorun, eczacının, ziraat mühendisinin, gıda mühendisinin, Hatta aktar ve lokman hekimlerin bu konuya gönül veren, yıllanmış, yıllanmış şarapların çok önemi var. Şey, hayır efendim, hayır, kesinlikle.
Aktarlar bizi düşmanları gibi algılamasınlar. Sonuçta arada e,
Bu ortak akıllı kurmamız lazım bizim.
çok doğru bilgiler veren, çok e, bilgili aktarlarımız da var.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle. Peki doğru bilgi nedir? Gözlem, deney ve ispatla ispatlanan bilgidir.
Hı hı.
Klinik testlerle ispatlanan bilgidir. Az önce karşılaştırmalı plasebo